Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 26 Kasım 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi geriye çekmek isteyebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Hata yapmadığınız sürece kendinizi çok daha iyi hissedebileceğinizi de unutmayın. Dengeli olmanız gereken bir gün. Bugün, çevrendeki insanlardan farklı düşüncelere sahip olduğun için kendini yalnız hissedebileceğin bir gün. Fakat sana tavsiyem, bu durumdan dolayı kimseyi suçlamaman olacaktır. Düşüncelerinin farklı olması, yanlış olması anlamına gelmez. Kendini ifade edemiyor gibi hissettiğin anlarda yalnız kalabileceğin alanlar yaratıp araya biraz zaman girmesine izin vermen en doğru karar olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hislerinizi açık bir şekilde ifade etmek isteyebilirsiniz. Etkin adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha dengeli olmalı ve alacak olduğunuz kararları da ona göre almalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Başarıya odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, her şeyin istediğiniz gibi olması için harcama yapmaktan kaçınmayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkileri ilgilendiren konularda biraz daha dikkatli olmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Sınırlarınızın bilincinde olmanız gerekmekte. Çok daha bilinçli olmalısınız. Planlarının ve hedeflerinin çevrendeki insanlar tarafından hafife alınabileceği bir gün seni bekliyor. Bu durum her ne kadar moralinin bozulmasına neden olsa da çevrendeki insanların fikirlerine ve yorumlarına önem vermeni tavsiye ederim. Zaman zaman hepimiz yaptığımız planların en doğru olduğuna inanabiliriz. Fakat karar verdiğin alanlara atılmadan önce her şeyi detaylı bir şekilde düşünmen, bu durumdan en az zararla çıkmanda sana yardımcı olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal sorunlarınızı ortadan kaldırmak için harekete geçmelisiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Her şey istediğiniz gibi olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla ve sıkıntılarla karşılaşma ihtimaliniz var. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. İşinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalısınız. Bilinçli olabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yapmakla yükümlü olduğunuz şeyleri yaparken biraz daha dengeli olmaya çalışın. Hatalarınızdan ders çıkartmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gerekiyor. Sonunda dilediğince kendine vakit ayırabileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle yüksek tempoda ilerleyen iş hayatından kısa bir zamanlığına da olsa kurtulman, rahat bir nefes almana oldukça yardımcı olacağı benziyor. Sana tavsiyem, ilgilenmekten keyif aldığın hobilerine yönelmen olacaktır. Bu sayede haftanın yorgunluğunu ve stresini üzerinden rahatlıkla atabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, her şey daha karmaşık olmaya başlayabilir. Her türlü sorunun ve sıkıntının da üstesinden gelmelisiniz. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmaya odaklanın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik adımlar atma ihtimaliniz var. Doğru olana yönelmeniz gereken bir gün. Başarıdan uzaklaşmamalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha dengeli olmaya çalışın. Odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha sahiplenici yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İçsel sorunlarınızı ortadan kaldırmanız gereken bir süreçtesiniz. Hata yapmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Etkin adımlar atmak için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Bilinçli olmanız gerekmekte. Bugün, aile bağlarının son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle senden yaşça büyük akrabalarını ilgilendiren sorunlar karşısında tüm ailenin bir arada durması, aranızdaki ilişkilerin inanılmaz düzeyde güçlenmesine etki edecek. Bu durum, uzun süredir aradığın birlik ve beraberlik duygusunu hissetmende de sana yardımcı olacağı benziyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal karmaşıklık yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda yaşanabilecek tüm sorunları ortadan kaldırmalısınız. Birlikteliği olmayanlar için de yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşıklık yaratacak ve sizi zihinsel anlamda zorlayacak yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Kendinizi her türlü gelişmeye hazırlamaya çalışın. Odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda daha bilinçli olmalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gerekmekte. Hata yapmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ifade etme noktasında yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Daha anlaşılabilir adımlar atmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık ve zorlayıcı olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Sınırları tamamen zorlamaktan da mutlaka kaçının. Kendini yeni romantik maceralara çıkıyorken bulabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum ilk etapta oldukça heyecanlanmana neden olabilir. Sana tavsiyem, anın tadını çıkarman olacaktır. Fakat çevrendeki insanların bu durumla ilgili olumsuz yorumlarına pek de kulak asmamanı öneririm. Aksi takdirde iyi giden gününü mahvedebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınıza uygun adımlar atmanız gerekiyor. Her şeyin ilişkiniz açısından önemli olabileceğini de unutmayın. Birlikteliğiniz için gerekli olan adımları atmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, odaklanma açısından sorunlar yaşanabilir.
İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekiyor. Her şey için sabırlı olmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda her şey daha iyiye gidebilir. Doğru olana odaklanmayı başaracaksınız. Hata yapmayacağınız bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanlara kendinizi güçlü göstermek isteyeceksiniz. Yaklaşımlarınızın bundan kaynaklı olarak değişim gösterme ihtimali var. Dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Elinizden gelenin en iyisini yapmak için harekete geçmelisiniz. Kafanın oldukça karışık olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle kişisel yaşamına dair yaşanan olayların zihninde oldukça yer tutması oldukça normal. Fakat sana tavsiyem, her ne kadar sorunlarından kaçmaman doğru olsa da, zaman zaman da kendine izin vererek sorunlarından uzaklaşman olacaktır. Hem bu sayede sonrasında daha rahat bir kafayla problemlerine odaklanabilir, doğru çözüm yollarını keşfedebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, bilinçli olmaya çalışmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Amaçlarınıza uygun adımlar atın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha kontrollü ve net olmaya çalışın. Geçici sorunlara takılı kaldığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Amaçlarınıza uygun hareket edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha kontrollü ve net olmaya çalışın. Geçici sorunlara takılı kaldığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Amaçlarınıza uygun hareket edin. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, daha otoriter yaklaşımlar ortaya koymak isteyebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık ve zorlayıcı olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Her türlü sıkıntının üstesinden gelmek için ne gerekiyorsa onu yapın. Kendinizi düşünerek hareket etmeniz gerekmekte. Bugün kendini fazlasıyla huzursuz hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle istemeden kendini bir takım olayların ortasında bulman bunun nedeni olabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, kendini rahatsız hissettiğin ortamlardan uzak tutman olacaktır. Öte yandan sorunlarını sevdiğin ve güvendiğin insanlarla paylaşman, farklı bakış açılarından olayı görüp kendini daha rahat hissetmene yardımcı olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme noktasında zorluk yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Sabırlı olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak olması da önemli. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişi veya kişilerle sürekli olarak iletişim içerisinde olabilirsiniz. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Daha dengeli olmalısınız. Bugün, finansal durumunuzdaki aksaklıkları çözüme kavuşturmaya çalışın. Etkin adımlar atmak için biraz daha beklemede kalın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, içgüdüleriniz fazlasıyla yoğunlaşmaya başlıyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bilinçli olmanız gereken bir süreçte olduğunuzu unutmamalısınız. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. Bugün, sahip olduğun boş vakti atılmak istediğin yeni iş alanlarını araştırmak için kullanabilirsin. Bu durum aynı zamanda kendine yatırım yaptığın bir etkinlik olduğu için kafanın oldukça rahatlamasına yardımcı olacaktır. Öte yandan çevrendeki insanlardan ortaklık teklifleri alman mümkün. Sana tavsiyem, iyice düşünüp en doğru kişiyle ortaklığını geliştirmen olacaktır. Bu sayede ileride çıkabilecek sorunların şimdiden önüne geçebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme noktasında beklenmedik gelişmeler yaşanacak. Dengeli olmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. İfadeler açısından da abartıya kaçmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukları ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Getiri sağlayabilecek yeni işler gündeme geliyor. Ciddi kararlar almadan önce biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Bilinçli olabildiğiniz sürece herhangi bir aksaklık yaşanmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi daha özgür ve bağımsız hissetmek isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Kendi açınızdan değerlendirdiğiniz bazı gelişmelerin sizi zorlama ihtimali de var. Odaklanmaya çalışmanız gerekiyor. Sevdiğin insanlarla bir takım sorunlar yaşayabileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle eğer bir partnerin varsa kıskançlıktan dolayı ortaya çıkabilecek tartışmalarda karşı tarafı kırmadan kendini savunman gerektiğini hatırlatırım. Aksi takdirde sınırlarının ihlal edildiği hissine kapılabilirsin. Eğer bir partnerin yoksa sevdiğin ve değer verdiğin bir arkadaşınla görüş ayrılığından dolayı çıkabilecek tartışma ne kadar keyfini kaçırsa da işin sonunda tatlıya bağlayacağınızı unutmaman gerektiğini hatırlatırım. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi sevgi dolu hissedebilirsiniz. Çelişkili durumların tamamen ortadan kalkma ihtimali var. Değerlendirmelerinizi ona göre yapmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sorumluluklarınızı göz ardı etmeyin. Çabalarınızın karşılığını mutlaka alacaksınız. Yeter ki bu süreçte doğru ve mantıklı adımlar atın. Bugün, elinize geçen maddi güçten en iyi şekilde yarar sağlamaya çalışın. Tutarlı ve tutumlu olmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, bilinçli kararlarınızı uygulama konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Hata yapmamak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Mantığa uygun adımlar atmanın çok önemli olabileceğini unutmayın. Bilinçli olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak.
Hiç beklemediğin insanların arkandan konuştuğunun farkına varabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum ilk etapta oldukça üzülmene neden olmuş olabilir. Fakat sana tavsiyem, kendini umutsuzluğa kaptırmaman olacaktır. Bunun yerine sergileyeceğin güçlü duruş, arkandan iş çeviren insanların başarıya ulaşamadıklarını onlara göstermek için müthiş bir tavır olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı kontrol altına almak isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini unutmayın. Güzel gelişmeler için biraz daha beklemede kalın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarıya odaklanma şansınız bir hayli yüksek. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Dengeli olmaya yönelik adımlar atın. Bugün, kaynakların yönetimi konusunda elinizden geleni yapmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha dengeli olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz karmaşadan bir an önce kurtulmaya çalışın. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken hata da yapabilirsiniz. Önemli olanlara yönelmeniz gerekiyor. Bilinçli olmaya çalışın. Bugün, iletişim yeteneklerinin pek de iyi olmadığını fark etmen mümkün. Özellikle yakın arkadaşlarınla gireceğin sohbetlerde sürekli kendini yanlış ifade ediyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, yalnızca sevdiğin ve sana gerçekten yakın olan insanlarla vakit geçirmen olacaktır. Aksi takdirde seni yeterince tanımayan insanlarla birlikte olman, kelimenin tam anlamıyla yanlış anlaşılmana neden olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize uygun adımlar atmaya çalışın. Amaçlarınız ılımlı olsa da bunun yanlış anlama ihtimali var. Odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi zorlanmış hissedebilirsiniz. İşlerinizi tamamlama konusunda zorluk yaşanacak. Adım adım ilerlemeniz sizin açınızdan daha doğru olmaya başlayacak. Bugün, daha kontrollü olmalısınız. Harcamalar konusunda abartıya kaçmamanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etkin adımlar atmak için biraz zamana ihtiyacınız var. Beklemede kalmak şu an size yıpratıcı geliyor olsa da üstesinden gelmeniz gerekmekte. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Sürprizlerle dolu bir gün seni bekliyor. Eğer bir partnerin varsa ondan gelebilecek bir hediye, gününün oldukça iyi geçmesine neden olabilir. Aynı zamanda bu durum aranızdaki ilişkinin güçlenmesi adına da oldukça önemli bir adım olacaktır. Eğer bir partnerin yoksa aile üyelerinden gelebilecek sürpriz bir ziyaret, kendini yalnız hissetmenin önüne geçecek ve gününün iyi gitmesinde oldukça yardımcı olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı açıklama noktasında ufak tefek aksaklıklar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Hata yapmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha dengeli adımlar atmalısınız.
Bilinçli olduğunuz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Kendi açınızdan doğru olduğuna inandığınız adımlar atmalısınız. Bugün, içinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. Harcama yapma noktasında daha tutarlı ve dengeli olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.